Kafası karışık bir ütopyayı sevdim. Topallayarak yürüyen kavimleri, bir de Asuri Lübna'yı. Şimdi yürüme zamanı. Yürüyün ey yoksullar, yürüyün ölüme. Cömertçe halelerimin başrolünde memelerin morun canlı cehenneme. Şiirleri doğuran deliliktir. Deliliği doğuran devrim. Yalan söyleyen ateş bizden değildir. Yakmıyorsa haksız kazananı, ağlamayan ateş bizden değildir. Güldürmüyorsa fukaralığı, şimdi her yer Orta Doğu, her yer Mezopotamya. Ağla yeşilim ağla. Ömer'i öldürdüler, adaleti. Direniyor fakirler fakirlikte. Ahlarını göndere çekiyoruz adalet niyetine. Sabrımız peygamber seccadesi. Yokluğuz, çokluğuz biz. Kimse kabul etmiyor bizi. Umut dişil bir ateş memelerin arasında. Saldırsın şimdi bebeler, sabiler. Koltuk altların zıpran kuyusudur. Çağları yiyoruz hep birlikte. Ölüler, göğün göçü mezarlarımız kırlangıç katarı. Ondan duymuştum bir zamanlar. Umudun peşine düşmüş ebediyettir tenin sıcaklığın. Tokluğa giden yoldur terin nefesin.
Her ölümde bir fakir ölümü, her sokakta bir kırlangıç, bir ordu geçiyor şiiri unutmuş yüzlerden. Şiirim sesimdir, şiirim gizlediklerim, şiirim tufanım, şiirim enkazım. Kefensiz aktıkça caddeler, bağırdım elimde olmadan. Şu saçların masum bir millettir, şu gözlerin cennet bahçesi, şu ağzın hüzünlü kuşlar, şu endamın sonsuzluk. Hayır, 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 asla ağlamayacağım. Fakirin ölümü düğündür, bayramdır bilene. Büyüttüm seni ey insan, Furkan'a sarılan, inanan, yaşayan, şüküre dört elle sarılan. Tuğba'nın gölgesine gel, sevdim mısramdaki külü. Dedim ya, kafası karışık bir ütopyayı sevdim. Topallayarak yürüyen kavimleri, bir de Asuri Lübna'yı. İlle de fakirlik, ille de fakirleri.